Değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Ben eski uzman çavuş Erkan Kılıç'ın eşi Sümeyye Kılıç. Yıllarca bu vatan için canını ortaya koyan, ölüme bile gözü kapalı giden eşlerimize bu hak reva mıdır? Hakları olmasına rağmen memuriyete alınamayan eşlerimiz özel sektörde işçi olarak çalışmakta ve büyük bir kısmı da işsiz kalmakta. Çocuklarının ihtiyaçlarını karşılayamaz hale gelmektedirler. Herkes bu durumu kolay atlatamaz. Çoğu aileler dağılmak zorunda kalır. Bu kadar zorlu şartlarda çalışan eşlerimizin ve ailelerin haklarının verilmemesi tuhaf ve bir o kadar da şaşırtıcıdır. Madem bir kanunumuz var, neden adaletsizlik yapılmakta? Görevdeyken hasretle sınanırken, görevi bıraktıktan sonra da işsizlikle sınanırız. İşte biz eski uzman çavuşlar ve eşlerin hazin hikayesi budur. Kendi şansımızı kendimiz oluşturmak için eşlerimize destek amaçlı derneğimizde faaliyet göstermekteyiz. Bize bu yolda öncülük eden Sayın Genel Başkanımız Mustafa Gündeşli'ye sonsuz teşekkürlerini bir borç biliriz. Bizlerin sorularını duyarsız kalmayıp bizimle beraber olduğunuz için sizlere de sonsuz teşekkür ederiz. Unutmayın, bizler vatanı için canını ortaya koyan kahramanların eşleriyiz ve sesimizi duyurmak için buradayız.
Konuşmalarından dolayı Sayın Sümeyye Kılıç'a çok teşekkür ederiz.